Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Okuyacağımız bu hadisi şerif İmam Müslim'in sahihinden, hemen başlayalım. An Abdillah kâle. Abdullah bin Mesud'dan naklen dedi ki, Abdullah bin Mesud dedi ki, Salle bina Rasulallahi hamsen. Salle namaz kılırdı, bina bizlere, Rasulullahi hamsen. Resulullah Efendimiz bizlere 5 rekat namaz kılırdı. Fekulna, biz dedik ki, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ehadese fis salati şey'un, ehadese bir değişiklik mi oldu fis salati namazda? Ya Resulallah, namazda bir değişiklik mi oldu? Kale dedi ki, hayır, la, hayır. Kulna, biz dedik ki, salleyte bina keza ve keza. Biz dedik ki, ya Resulallah, sen bizlere 5 rekat namaz kıldırdın. Salleyte bina keza ve keza. Kale, Resulullah dedi ki, innema ene beşerun. Şüphesiz ben sadece bir beşerim. Ense kema tensevne. Sizin unuttuğunuz gibi ben de bazen unuturum. Ben de unuturum. Fe izâ seha ahadukum. Sizden herhangi biriniz hata yaparsa, namazda hata yaparsa, fel yescud, secde yapsın, secdeteyni, iki defa secde yapsın. Thumme tehavvele, sonra kıbleye yöneldi, fesecede secdeteyni ve iki secde yaptı. İki secde yaptı. Buradaki işte secde sehif secdesidir. Aynı hadisin başka bir versiyonunu İmam Buhari'den okuyalım. An Abdillah radıyallahu anhu, Abdullah radıyallahu anh dedi ki, enne Rasulallahi salle zuhra hamsen. Resulullah Efendimiz öğlen namazını 5 rekat kıldırdı. Salle kıldırdı, zuhra öğlen namazı, hamsen 5 rekat. Resulullah Efendimiz öğlen namazını 5 rekat kıldırdı. Fekile lehu, ona denildi ki, ezide fis salati, namazın rekatı mı arttı? Fekale, Resulullah dedi ki, ve mâ zâke, ne oldu? Kale, cemaat dedi ki, salleyte hamsen, 5 rekat namaz kıldırdın ya Resulallah. Fesecede secdeteyni, Resulullah iki secde yaptı. Ba'dema sellem, selam verdikten sonra iki secde yaptı. Sadaka Resulallah fîmâ kal ev kemâ kal. Bir sonraki hadis-i şerifte görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olunuz.